Evet sevgili seyirciler, yanımızda gerçekten Adıyaman'ın önde gelen ses sanatçılarından sevgili İbrahim Harikases var. Kendisi Kahtalı olmasına rağmen gerçekten Gergerlerin her zaman yanında, her zaman yalnız bırakmamış Gergerleri. Sayın e, Harikases, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum öncelikle size. Gergerimizi, Adıyaman'ımızı e, dünyaya tanıttığınız için ben Gerger'in sesine çok teşekkür ediyorum. Güzel bu ismi e, layık gördüğünüz için sizlere gerçekten e, minnettarım. İyi ki Adıyamanlıyız, iyi ki Gergerliyiz, iyi ki Kahtalıyız. Ben Kahta doğumluyum ama e, Kahta kadar da Gerger'i seviyorum, bunu da söyleyeyim. İçimden söylüyorum yani.
Evet, ger e, gerçekten e, Kahtalı olmanıza rağmen Gergerlerin e, yüreğinde gerçekten ayrı bir yer edinmişsiniz. E, bunun için neler diyeceksiniz?
Şimdi e, sağ olsunlar Gergerli hemşehrilerimiz bizi tabii e, kendilerinden biri olarak görüyorlar. Ben de ayrım yapmam hiçbir zaman. İnan ki Allah yukarıda, ha Gergerliyim ha Kahtalıyım. Ben hiçbir zaman ayrım yapmam. Benim Gerger'e, Kahta'ya karşı ayrı bir sevdam var. E, onun, o iki ilçeden sonra da ayrıyeten e, Sincik'i de çok seviyorum. Sincik de gerçekten çok iyi. Bu üç ilçeyi çok seviyorum.
Bütün Adıyaman bizim zaten.
Bütün Adıyaman bizim. E şimdi yüreğimiz aynı, kültürümüz aynı, lehçemiz aynı, e, yemeklerimiz aynı, kaderimiz aynı. Aynı nefesi e, alıyoruz, aynı oksijenle faydalanıyoruz, aynı sudan faydalanıyoruz. Onun için de e, bence Gerger Kahta aynıdır. E, hatta ben hatta demiştim e, bu Gerger Dernek Başkanı'na, bir de Kahta Dernek Başkanı'na. Dedim ki Gerger Kahta bir de Sincik beraber bir birlik kuralım. Hani çok iyi olur çünkü İstanbul'da Adıyaman'ı en iyi temsil eden özellikle Gergerlerdir.
Evet.
Sonra Kahtalılar, bir de Sinciklerdir. Ben onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, Gergerli hemşehrilerime de minnettarım. Bana çok emekleri var. Ben onlara gerçekten teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Peki bugünkü e, piknik alanındaki atmosferi nasıl buldunuz?
Atmosfer çok güzel. Sabah çok e, aşırı derecede yağmur yağmış. Ama ona rağmen de hiçbir Gergerli hemşerimiz hiçbir zaman yerinden kıpırdamadan burada durmuşlar. Allah razı olsun. Gerçekten e, baktığın zaman binlerce Gergerli hemşehrilerimiz var. E, ben çok sevindim. Çok teşekkür ediyorum Gergerli hemşehrilerime.
Peki Sayın Harikases, biz de bir Gerger olarak e, bizi yalnız bırakmadığınız için size çok teşekkür ediyoruz. Son olarak e, sevenlerinize ne demek istersiniz buradan?
Ben de öncelikle e, size teşekkür ediyorum Gerger Sesi e, yönetimine ve değerli sahiplerine. Emeği geçen e, rejideki arkadaşlara, kameraman arkadaşlara başta size çok teşekkür ediyorum. E, biz elimizden ne gelirse e, Gergerlere layık olmaya çalışacağız. Birbirimizi sevelim, birbirimizi sayalım. Köy ayrımı yapmadan, e, dil ayrımı yapmadan, ırk ayrımı, mezhep ayrımı yapmadan Gerger'e sahip çıkalım, Kahta'ya sahip çıkalım, Adıyaman'a sahip çıkalım. Birbirimizi Allah için sevelim.
Peki çok teşekkür ederiz Sayın Harikases.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olasın.